Sevgili arkadaşlar, edebiyat derslerinde özellikle e, televizyonda tabii izlemişsinizdir. E, Birçok konu var. Dolayısıyla şimdi bu konular tabii Endüstri Meslek Lisesi gözetilerek anlatılmıyor. E, ne varsa içerisinde Anadolu, Fen Lisesi, Endüstri Meslek Lisesi hepsini kapsayacak şekilde e, detaylı bir anlatım söz konusu. Yalnız tabii bizler Endüstri Meslek Lisesi olduğumuz için e, onlardaki ağırlığıyla e, konu işlenmiyor ama konunun en önemli noktalarını verebilmek adına e, bu şekilde bir edebiyat ders tekrarı e, yapalım istedik. Ders değildir, altını çizerek söylüyorum, ders tekrarıdır. E, dolayısıyla e, bazı konularımıza şöyle hızlı hızlı göz atmakta fayda olacağını düşünüyorum. Şimdi öncelikle e, ikinci dönemimize saf şiir, öz şiir anlayışıyla e, başlamıştık. on iki Y'lerde e, bu konunun notlarını aldırdım mı aldırmadım mı bilmiyorum. Ama ben buradan yine de tek tek okuyacağım. Arkadaşlar bunları e, mümkünse defterlerine veya kitabın üzerine e, yazabilirler. Şimdi saf şiir, öz şiir anlamına geliyor. Saf şiirin özellikleri nelerdir denildiğinde bir, e, şiir bir form sorunudur. Önemli olan güzel şiirler e, yazmaktır. İki, kendine özgü, özgün imge anlayışları vardır. Üç, dilde saflaşma, yani sade Türkçe ile şiir yazma esastır. Bu yüzden bu akıma saf şiir adı da verilir. E, dört, şiirde ideolojik kaygı güdülmez. <clears throat> Şiir başlı başına amaçtır. Ahmet Haşim'in deyimiyle sanat şahsi ve muhteremdir. Yani aslında sanat sanat içindir anlayışını savunmakta. Bunu da farklı bir e, dille anlatmaktadırlar. beş. Şiir anlaşılmak için değil duyulmak için yazılır. Ahmet Haşim'in deyimiyle şiirde anlam aramak eti için bülbülü yemeye benzer. Altı. Şiirde musiki, müzik son derece önemlidir. Şiir sözle musiki arasında ancak musikiye daha yakın bir türdür biçiminde açıklaması söz konusudur. Yedi. Şiirde dize çok önemlidir. Şiirin söyleyişinin kusursuz olmasına özen gösterilir. Sekiz. Sözcük seçimi oldukça müzikalitesi güzel olan sözcükler içerisinden seçilir. Dokuz. Şiir rüyadaymışçasına bir havada yazılır. Kızıl akşamlar, ölüm, yalnızlık, anlamsızlık saf şiirciler için önemlidir.
on diyoruz. Şiirde yüksek soylu bir dil hakimdir diyoruz. Evet, şimdi orada baktığımız zaman saf şiirci şairlerimiz hangileridir denildiğinde burada altını çizmiştik. Ee, saf şiir Cumhuriyet döneminde Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas, Ziya Osman Saba, Asaf Halet Çelebi, Behçet Necatigil, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Sedat Umran gibi e, şairler tarafından takip edilmiştir. Dolayısıyla bu şairlerin de altlarını kendi kitabınızdan çiziniz. E, efendim, e, burada Örümcek Ağı adlı şiirdeki e, özellikle biçimsel özellikler, şiirin biçimsel özellikleri verilmiş. İşte durak olarak altı artı beş, e, on birli hece ölçüsü, kafiye dizilişi A, B, A, B, D, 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 E biçimindedir. Kafiyeler örümcek, sürünecek. E, bakıyorsunuz orada mesela zengin uyak e, söz konusu. Ona dikkat edin. Mesela nefesinde, e, sesinde, kösesinde mesela burada tam uyak söz konusu. E, on birli hece ölçüsüyle e, yazılmış. E, ondan sonra ses tekrarı olarak asonanslar, yani ünlülerin tekrar edilmesi söz konusu. Dolayısıyla son dizede mesela A ünlüsü bir, iki, üç, dört, beş kere tekrar edilmiş diyoruz. Hızlı hızlı gideceğiz arkadaşlar. otuz beş yaş e, şiiri var. otuz beş yaş şiiri gerçekten e, Cumhuriyet döneminin çok önemli e, şiirlerinden bir tanesidir. E, buna baktığımızda arkadaşlar e, görüyorsunuz şiir otuz beş yaşta insanın yaşamış olduğu bunalımları anlatan e, bir şiir olarak karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla neredeyse kusursuz olarak yazılmış e, bir şiirdir. E, yedi tane beşlikten oluşur. E, beş kere yedi de otuz beş eder. Yani otuz beş rakamına e, tekabül eder. Bu bakımdan e, çok çok önemlidir ve o dönemdeki bunalımı e, çok çok iyi anlattığını biliyoruz. Şimdi orada yaş otuz beş yolun yarısı eder derken e, bakıyorsunuz Dante gibi ortasındayız ömrün diyor. Burada bir telmih sanatı söz konusudur. Ben şöyle kısa kısa e, sanatçılara, sanatlara özellikle e, değineceğim. Edebi sanat olarak neler var? Bunlardan e, bahsedeceğim. E, şakaklarıma kar mı yağdı ne var e, derken burada kar sözcüğü açık istiareli olarak e, kullanılmış. İşte saçlardaki beyazlaşma kara benzetiliyor. Kendisine benzetilen kar söyleniliyor. E, saçlardan bahsedilmediğine göre burada açık istiare yapılmıştır diyoruz. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken burada bir tecahülü arif sanatı vardır. Arifane cahillik olarak da bilinir.
Bilip de bilmezlikten gelme anlamına gelir. Şair burada e, aslında yani benim Allah'ım bu çizgili yüz derken e, yani sanki o yüzün kendisi olduğunu bilmezlikten gelmesinden ötürü buna tecahülü arif sanatı adı veriliyor. Şurada e, çok dikkat etmeniz lazım gelen bir e, sanatımız var. Neden böyle düşman görünürsünüz yıllar yılı dost bildiğim aynalar diyor. Orada düşman ve dost arasında zıt anlamlı sözcüklerin kullanılmasıyla tezat sanatı yapılmıştır diyoruz. Yine şiirin e, çeşitli yerlerinde e, şairimizin bilmezlikten gelme yani tecahülü arif sanatını sergilediğini görüyoruz. Hangi resmime baksam ben değilim diyor. Sanki o resmi tanımıyormuşçasına e, onu bilmezlikten geliyor ve tecahülü arif sanatı yapıyor. Şiirin çeşitli yerlerinde görmüşsünüzdür, soru işaretleri var. Dolayısıyla soru sorma sanatı dediğimiz istifham e, sanatının burada yapıldığını e, görmekteyiz. E, bakıyoruz mesela şuralarda e, diyor ki son dizede bir namazlık saltanatın olacak taht misali o musalla taşında e, derken e, saltanat derken tabii ki padişahlıktan e, bahsediliyor. E, onun ismi söylenmemiş, söylenmediği için biz buna kapalı istiare adını veriliyor. Sadece benzeyen e, söyleniyor çünkü. E, taht misali o musalla taşı derken e, musalla taşı tahta benzetilmiş. Dolayısıyla burada da bir teşbih sanatı yapılmıştır diyoruz. Bunları kitaplarınıza mutlaka yazınız. Videoyu durdurup e, dolayısıyla sınavlarda da bunlardan sorabiliriz diyoruz. Cahit Sıtkı Tarancı Cumhuriyet dönemimizin önemli şairlerinden bir tanesidir. Ömrümde Sükût, otuz beş Yaş diye iki tane önemli şiir kitabı vardır. Dolayısıyla bizler işte Cahit Sıtkı Tarancı'nın iki tane eserini yazınız denildiğinde Ömrümde Sükût ve otuz beş Yaş unutulmamalı. Yine yazar eser karşılaştırmalarında özellikle e, bu iki kitaba dikkat edilmeli diyorum. Efendim e, geçtik sayfa doksana. E, Sessiz Gemi diye çok önemli öz şiir anlayışıyla yazılmış olan e, bir e, şiirimiz var. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan biçimindeki şiiri e, bütün arkadaşlar mutlaka e, yani şiir olarak duymasalar da e, müziğini mutlaka dinlemişlerdir. Şimdi ona baktığımızda Burada Yahya Kemal Beyatlı son dört aruzcudan bir tanesidir. Yani aruzu Türkçe'ye uygulayabilen son dört şairden bir tanesidir. Dolayısıyla burada Tevfik Fikret, Mehmet Akif, Yahya Kemal Beyatlı ve Ahmet Haşim son dört aruzcu olarak bilinir. Bunlar unutulmamalı. Sınavda çok sorulan sorular arasında yer alıyor. Yahya Kemal Beyatlı'ya baktığımız zaman bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmış. Sadece ve sadece ok şiirini sadece yazmış olduğu hece ölçüsüyle yazmış olduğu tek şiiridir bu. Ok şiirini hece ölçüsüyle yazmıştır. Onun dışındaki bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır diyoruz. Ahmet Hamdi Tanpınar'da da genellikle e, zaman takıntılı bir şair olarak bilinmektedir. Dolayısıyla e, şiirlerinde de romanlarında da zaman kavramı üzerinde oldukça fazla e, yoğunlaşır. Bunun da çok güzel romanları var. E, özellikle unutulmaması gereken romanlar arasında Huzur gelmektedir. Bir de Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Bunlar gerçekten Ahmet Hamdi Tanpınar'ın e, meşhur e, romanlarından ikisidir. Dolayısıyla bunlar da bilinmeli. Şu Mehmet Sıradağları var. Atilla İlhan tarafından yazılmış. Bu toplumcu anlayışla yazılmış olan bir şiirdir. Toplumcu anlayıştan daha önceden bahsetmiştik Nazım Hikmet'i anlatırken. Bunu da arkadaşlar unutmasınlar.